Faturalarınız bu ekranda oluyor. Gönderilen faturalarınızı bu ekranda görüyorsunuz. Ve şurada da taslak oluşturuyorsunuz. Düzenli olarak oluşturduğunuz her ay aynı tutarda aynı müşteri oluşturduğunuz faturaları taslak olarak bir kere oluşturduğunuz zaman düzenli olarak aynı faturayı gönderebiliyorsunuz. Evet, F I T özel entegratör olarak biz şunu söylüyoruz. Turkcell bizim iş ortağımız. Turkcell'in altyapısını kullanıyoruz. Biz datalarınızı Turkcell'in data center'larında saklıyoruz. İstanbul'da Davutpaşa, Disaster Merkezi de Ankara'da Söğütözü. Yani datalarınızı sakladığımız Turkcell Data Center'ı ve yedeğini aldığımız Turkcell Disaster Merkezi. Stratejik bir ortağımızdır Turkcell. Akıllı H S M cihazlarıyla faturalarınız özel entegratörlüğümüzde hızlıca onaylanıyor ve faturalarınız gidiyor. kırk E R P ile entegrasyonundan bahsettik. iki bin beş yüzü geçtik e-fatura entegrasyon tecrübesinde. Özel entegratörde buradayız. Bir de on-premise Türkiye'nin en büyüklerine hizmet verdiğimiz durumlardır. Toplamda iki bin beş yüz müşteriyi geçmiş durumdayız. Burası teknik mimari yapı. Çok üzerinde durmayacağım arkadaşlar bunun. Burada sizler varsınız. Burada kullanmış olduğunuz E R P sistemi var ya da F I T portal olabilir bu bir E R P sistemi yoksa. Burada bizler varız. Dönüştürüyoruz, faturaları mühürlüyoruz, arşivliyoruz ve Gelir Dairesi Başkanlığı'na özel entegratörlüğümüzde gönderiyoruz. Mobil uygulama buydu. Az önce aradım. Gelen fatura, faturaları görüntüleme, kabul ret işlemleri, mail ile fatura paylaşımı, App Store ve Google Play'den bu uygulamayı indirebileceğiniz özelliklere sahip. Evet, elektronik faturadan dolayı aslında kapsama girdiğinden bahsettik. Hızlıca geçebiliriz. Elektronik defter, elektronik faturaya geçecek her mükellefin aslında elektronik deftere de geçme zorunluluğundan bahsettik. Elektronik defterde de yine bulut teknolojisi kullanılıyor. Bir lisans maliyeti yok. Ee, doğru Gelir Dairesi Başkanlığı istemiş olduğu alanları bizim e-defter, onay alan e-defter çözümümüzle birlikte hazırlamış oluyorsunuz. Kodlama yapısı farklıdır. Gelir Dairesi Başkanlığı elektronik faturaları U B L kodla isterken elektronik defterleri X B R L kodla istiyor. Bunların tamamının yükümlülüğü bizde. Şu anlamda müşteriler ve kapsama giren mükellefler rahatlıyor. Gelir Dairesi Başkanlığı'nın versiyon değişikliklerini takip etmek zorunda kalmıyor. Faturalarımı, defterimi nerede saklayacağım derdiyle uğraşmıyor.
Ben Gelir İdaresi Başkanlığı'na faturaları doğru alanlarla mı gönderiyorum sorusuyla karşı karşıya kalmıyor. Dolayısıyla seçeceğiniz doğru özel entegratör her durumda size büyük kolaylıklar, büyük avantajlar ve büyük mali kazançlar sağlamış oluyor. Elektronik faturanın mimari yapısıyla aynıdır. Burada elektronik defter mükellefi olarak sizler varsınız. Bulut teknolojisini kullanan özel entegratör olarak bizler varız. Doğru formatlı defterin Gelir İdaresi Başkanlığı'na geçmesini sağlıyoruz. Kullanıcı adı ve şifreyle giriş ekranlarınız oluyor elektronik defterde. İlk çok basit kullanımlı ekranlar, bahsettiğim ekranlar. İlgili dönemi, mali yılı seçerek elektronik defterinizi yüklemiş oluyorsunuz. Elektronik defterde sürece geçecek birazdan. Burada dönem ve ilgili mali ayın seçtiğimiz ekranımız var. Defterin datasını görüntüleyebildiğimiz bir ekran var. Y M Y defteri büyük, büyük defter olarak ayrı ayrı bu tercihleri yapabiliyorsunuz. Ee, burada defterlerin kontrolünü verilen mali müşavirleri, muhasebecilerin ekranları olabiliyor. Birden fazla V K'nin elektronik defter kontrolü olabiliyor çünkü. Elektronik faturadan çok farklı bir süreci var elektronik defterin. Biz elektronik defterinizi Gelir İdaresi Başkanlığı'na Y M Y ve kebir olarak toplu olarak göndermiyoruz. Elektronik defterde Gelir İdaresi Başkanlığı'na sadece elektronik defterin beratı gidiyor. Bilgilendirme kapak sayfası gidiyor. Elektronik defterin berat sayfasında şirketin bilgileri, ticari bilgileri, Y M Y defteri, kebir defteri ayrımı, ilgili mali yıl tarihi ve defter üzerindeki onayların gözüktüğü kodlamayla elektronik defteriniz Gelir İdaresi Başkanlığı'na gidiyor. Elektronik defteriniz Gelir İdaresi Başkanlığı'na gidiyor ama benim Y M Y ve kebir defterim nerede tutuluyor? Her durumda göndermiş olduğunuz beratın arkasında bulunan dataya ekranlardan ulaşmanızı sağlıyoruz. Ve o datayı da bizler arşivliyoruz. Dolayısıyla defter datası bildiğiniz gibi biraz daha büyük olabiliyor. Serverlarda, büyük makinalarda yer kaplaması çok kabul edilebilir bir durum olmuyor. Elektronik faturada olduğu gibi bu datayı da bizler özel entegratör olarak arşivliyoruz. Evet, bu süreci anlattım. Evet, burada elektronik faturadan bir farkı var.